Bak. Bak şimdi Master'cığım alamazsın aşkım, alamazsın. Sen de alamazsın. Sonra başka. Aha. Ne haber? Oh, onu da aldım. <laughs> Evet, çok güzeliz. Bak şimdi gel gel gel. Yasuo'cum ölüyorsun aşkım. Yasuo'cum ölüyorsun bir tanem aşkım canım benim. Abi ha, gelirim ama. Oh çok güzelim. Yasuo'yu da mahvediyorum. Evet arkadaşlar hepinize merhaba, ben Aydın. Bugün sizlere bir midde bir master nasıl oynar onu göstereceğim. Bakalım nasıl olacak, hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Evet, genelde bir master'da istemezler. Çünkü niye diye sorarsanız Master mid mi oynar, Master şöyle mi oynar, Master böyle mi oynar, Master şöyle mi oynar diye diye Master'ı böyle jungle hero'su, ne bileyim işte A D C, A D C'yi de istemiyorlar aslında. Sadece jungle istiyorlar bu hero'yu. O yüzden size bugün midde Master nasıl oynar onu göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Bak şimdi bu kekoyu ben alırım. Aa, ama ben de öldüm. O hiç güzel olmadı. <laughs> Oh. Tüh ya, orada kaçamadık. O sıkıntı oldu olsun. Master midde Master midde oynar, rahat oynar hem de. Master oynamasını bilen oynar yani. Master midde oynamaz, Master midde oynamaz. Aman. Öncelikle adamın Q'suna yakalanmayacaksınız abi. Q attığı zaman ona, ondan hasar yemediği sürece hiçbir şekilde bu Master şu an midde ölmez. Şu an benim yaptığım hatayı yaptığım gibi. Q'sundan kaçıyor. Ve ben bu Keko'yu alacağım şimdi. Ve ben bu Keko'yu ben bu Keko'yu alırım. Bu bana biraz daha yaklaşsın. Ben bunu alacağım burada. Jungle şeye gelmezse, sen söyle, e, hani yardıma gelmezse, bak bana Q'yu atamadı o şu an. Yine atamadı. Şu an onu beni alması biraz mucize. İnşallah böyle konuşuyorum almaz ama koyayım. <laughs> Onu bak şu Q'sunu yedim, yememem lazımdı. Ama altı olduğum zaman onun çok bir şansı yok şu an. Biraz Master'da karşıdaki de biraz güçlüyse Master'da altı level olmayı bekleyeceksiniz abi. Yani ne bileyim karşıda Garen varsa ya da Darius varsa zaten alamazsınız öyle kolay tekte. Öyle hiçbir item olmadan. Darius çünkü güçlü. Ananı satayım, alamadım. Darius biraz çıkıyor. Bu arada karşı Master kasarsa biz biraz e, zor alacağız bu maçı ama bakalım.
Şuraya aşağıya gideyim, aşağıda ne oluyor lan? Ananı satam. Şimdi abi ilk önce alacağınız zaten tabii LoL güncellendi biliyorsunuz. LoL'de ay ananın dur. Yani bak kule altındayım, gelemiyorum ona. Şey atamaz. Oğlum. Kekoluk yapma, gidelim işte basama dur. Bekle şuraya alayım. Abi ilk önce Q'ya verin. Bu hero'nun tek skill'i Q olduğu için adam akıllı. Yani saldırabildiği tek şey Q olduğu için buna Q'yu full verin. Sonra şu şeyim gelsin, şu gelsin. Kankam. Gelme, bırak bir rahat bırak beni. Hı. Rahat bırak ben, dur ben sana geleceğim, ben sana dur dur bir dakika. Bak şimdi bunu aldım bir. Sonra bunu aldım bir. Bir tane de bunu alayım. Tamam. Şimdi onun hiçbir şansı yok şu an karşımda. Hiçbir şansı yok. Hiçbir Allah'ın kulu beni şu an onu kurtaramaz onu midde ölmekten. Hayatta kurtaramaz yani. Aha. Şimdi love me love me yapacağım ben ona şimdi dur. <laughs> Bu yukarıdaki keko ölüyor. Ona bir yardım edeceğim. Dur bir dakika. Şu Allah'ın kekosu ölüyor. Onu, onu geberteceğim onu dur. Gel gel. Hah. Allah'ım yarabbim, bu Master'a nasıl ölüyorsun ya? Master'a ölünür mü soloda? Neyse Aatrox. Ha işte bu kekoyu ben alacağım şimdi buradan. Nerede bu? Ananı satan. Yürü yürü. Gel, dalmadılar onlar. Dalsalar da alacaklardı beni. Dalmadım ama. Dalma. Ulti yok. Tamam. Aa bunu da aldım. Ama o da beni aldı. <laughs> Tamam bu çok iyi. Şu an çok iyiyiz. Şu an çok iyi. Şu an ağzına sıçabilecek güce uğraştım biraz. Yani ilk skill'im ben çıktım oyunda büyük ihtimal. Bakayım. Diğerleri çıkmış mı? Yok. İyi tamam, ilk skill'i ben tamamlamışım. Şey ilk itemi. Bu çok güzel. Kaç kill almışım şu an? dörde iki gidiyorum. Çok güzel. Bakalım ne olacak şimdi. Yasuo'yu midde var ya böyle Yasuo'yu biraz çıktığı yere sokacağım. Affedersiniz. <laughs> O yüzden biraz sıkıntılı olacak Yasuo için. A D C biraz karışık. A D C, A D C'yi biraz öpüyorlar. A D C'ye gitmemiz lazım. A D C'ye gitmeye gerek yok. Tamam. Şunu alın ama şunu alın. Yasuo tamam gel. Gel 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 gel.
Çok güzelim. Ne haber aşkım? Onu ölürüm ben. Kule altı girersem onu ölürüm. Şimdi bak gel buraya. Sen kaçtın. Ben alacağım ben. Alamayacağım. <laughs> Alamayacağım, kaç. Kaç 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 kaç. Ben satamıyorum satamıyorum. Ha. Yani midde oynuyoruz ama buralarda da yardım edeceğiz tabii ki. Gel. Ben o kekoyu orada bırakmasam var ya çok iyi olurdu da. Alamadık onu. Şu an hattımıza geri dönüyoruz. Line'ımıza. Line'mize. Hattık, koridorumuza geri dönüyoruz şu an. Çünkü kasılmamız lazım. Kasılmazsak sıkıntı. Koş koş koş. Bak şimdi Yasuo nerede? Yasuo kim bilir nerede? Bana kule altında da bana bıraktı. Çok güzel. Aa bak şimdi kule bana şey attı, vurdu. Şeyle Q ile doşladım onu. İşte Master'ı biraz bu yüzden seviyorum. Çok böyle kıvrak hero. Kıvrak değil de güzel hero. Basit hero. <laughs> Bu hero'ya böyle şey diyorlar ya, işte şey ne hero'su? Ne hero'su? Saatlik hero'su ha. Saatlik hero'su diyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Ah aşkım. Aşkım bak dalarım sana. Alırım seni. Alırım seni Yasuo. Yasuo alırım seni. Alamayabilirim. Alamayabilirim. <laughs> Kaç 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 gel. Kaç canım var lan? yirmi canım kalmış. Bunu satayım. Aa, beni arıyor. Oy, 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 oy. Oradayım ya. Uy, uy. Dur. Bekle geliyorum ama sana dur. Bekle canım benim. Bekle geliyorum. Sadece senin için geleceğim. Yasuo'cum gel. Aa Yasuo'ya bak. Ormanları aldı. Ananı satayım. A D C, A D C motor oluyordur. A D C'yi öldürüyorlar. A D C'ye bir yardım edeceğiz bir dakika. Keko'yu alsam çok iyi. Alır, aldım ben onu. Ben onu aldım şu an. Başka sana hiçbir şey kullanmayacağım. Tamam. Sana hiçbir şey kullanmadan aldım seni. Bu benim için çok iyi. Şu bulut ejderleri çok önemli abi. Bak şimdi bak. Gel gel gel. Yasuo'cum ölüyorsun aşkım. Yasuo'cum ölüyorsun bir tanem. Aşkım canım benim. Ya. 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 Master'dan bir tane. Bak ne kadar da güzel oynuyor Master.
Şimdi bakalım. Şunu çıkacağım. Mahvolmuş kralın kılıcı çok önemli. Çünkü bu item hem saldırı gücü veriyor, hem saldırı hızı veriyor, hem can çalma veriyor. Bu çok önemli. A D C'yi de maşallah mahvettiler. Hayır lan. Dur. Bekleyin. Daha erken. Ben, daha ben varım oğlum, dur. Yasuo'yu doğduğuna pişman. Gel gel gel. Gel canım, gel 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 gel. Yani bak şimdi Yasuo'yu çekmiş şuraya. Yasuo'nun kasmaması gerekiyor. Yasuo ile Master kasmazsa biz bu oyunu alırız. Ha şimdi ben bu Keko'yu alacağım şimdi. Ultiyi orada bilerek kullanmadım. Gel gel gel. Bu iki çok güzel. Aha, ejderi de aldık. Çok güzelim. Evet. Q Q Q Q Q Q. Anladım çok. Onu alamadım. Beni kim aldı? Beni beni Yasuo almış. Hmm. İyi, güzel güzel. Şu an çok güzel gidiyor. Şu an gün sonu kılıcı. Bakın karşıda tank var mı? Karşıda tank var. Şundan ikisi var. Oğlum hemen pes etmeyin lan, dur. Ne alalım? Bunu çıkalım. Bu biraz daha işimize yarar. Bak şimdi ben, ben şuna nasıl gireceğim bak şimdi. Bu bir. Gel canım. Var mı burada? Şu W ile R'yi uzatalım. Ananı satayım. Oh, çok güzel bana yardım etti. Sen adamsın. Çok güzel, çok güzel. Şu an çok güzel. Bana çok güzel yardım etti. Gel gel gel, geldim geldim. Olaf'a Olaf'a da Abi, ha, gelirim ama. Oh, çok güzelim. Yasuo'yu da mahvediyorum. Yasuo da kasamadı. Yasuo sekiz kill almış ama kesemiyor beni. Ulan bitirin ya. Aa dur dur dur, ben bunu şöyle alırım. Aha, geliyorum geliyorum geliyorum, dur aşkım geliyorum. Dur ölme ölme. Gel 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 gel. Q at ona bir tane. Ona bir tane Q salla. Aha. Ama karşıdaki de Master da oynayamıyor. Çal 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 çal. Oh tamam çaldım. <laughs> Bu yeri çok seviyorum ya. <laughs> Çok güzel çalıyor. <laughs> Çok güzel çalıyor. Ç- çalması harika. Son Q'yu böyle can, böyle nasıl diyeyim? Adamın canı böyle çok az olduğu zaman Q ile bastığı zaman, adama Q ile daldığı zaman Aşkım öldüremezsin beni şu an. Bak Lux da var. Niye gelip dalıyorsun ki? Sen onu da salacaktın. Ha ha ha. Ama karşı takım harbi oynayamıyor ya. Anasını satayım. Şurada da Olaf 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 gel aşkım gel gel gel. Gel canım gel. Ne haber sana? Of. Of. Seni, sizin yardımlarınızı da alıyorum biraz ama. Neyse yine oynuyoruz. Hiç sıkıntı değil. Şimdi. Şimdi kana susamış. Kana susamışım. İlk önce şunu almak isterdim. O yüzden birazcık para kalsın. İşlerinden geçeceğim biraz onların. Geliyorum, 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 geliyorum. Hadi hadi. Çok güzel. Aa, onda o almış. Aa, Luigi, Luigi, Luigi gel aşkım. Ama ulti bitiyor ya. Ulti bitiyor ama. Ananı satayım. Çok çok çok. Alamayız onu. Kaçtı. <laughs> Tamam, çok güzeliz. Ne haber? Ananı satayım, alamıyorum. Kontrolümü kaybettim. Tamam. Ay canım az. Şu şu item nerede o? Bir dakika. Daha demin ben ne çıktım? Ha, şunu çıktım. Şu item arkadaş şu yetenek hızı veriyor ya. O, o çok önemli. O çok önemli. Q, R'niz, Q'nuz, W'nuz, E'niz çok erken geliyor şey hızı verdiği zaman. O yüzden ona çok dikkat edin. Yetenek hızı verdiği zaman. Bak yetenek hızı yüzde on beş bak. Bak şimdi Master'cığım alamazsın aşkım, alamazsın. Sen de alamazsın. Sen de al aşkım. Aha. Abi. Ah, onu da aldım. <laughs> Tamam, çok güzelmiş. Geliyorum aşkım benim. Geldim geldim geldim. Q yetişiyor. Q yetişiyor. Hadi hadi. Yetiştim. Gel gel gel. Master nerede? Master nerede? Geliyorum canım. Bak Master görüyor musun ne kadar güçlü, bak hemen avlayacağım. Canım geliyorum geliyorum geliyorum.
Bu bir. Bu bir. Bu da iki. Ben giremem oraya. Oraya girme. Oraya girme. Olaf'cığım neredesin? Olaf'cığım geldim ben. Çalacağım ben onu. Çok güzel. Çaldım. Çalamadım da. Ama sen yok sen yap. Bitirme bitirme. Şimdi en son ben genelde bunu çıkıyorum. Yetenek hızı veriyordu. Bakalım. Olmasın. Ananın ay, bak oğlum niye çalıyorsun? Hop. Aha ananı satayım. Dörtte dört mü? <laughs> Güzeldi ya. Yasuo orada olsaydı atardım zaten. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım Master'ın gücünü görmüşsünüzdür. Master çok güzel bir hero. Hani oynanır güzel. Sadece kasması lazım birazcık. Hani sadece böyle saat kilosu değil. Birazcık da çalmıyoruz. <laughs> Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Kendinize iyi bakın. İşte Master böyle. Birazcık azıcık böyle saat gerekiyor. <laughs> Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.